Merhaba arkadaşlar. Bu videoda içinde bulunduğumuz uzaktan eğitim döneminde öğrencilerimizle nasıl daha etkileşimli ve canlı dersler yaparız onu öğreneceğiz. Bunun için TeamLink uygulamasını kullanacağız. Öncelikle web sitesi olan teamlink.co'ya giriyoruz. Daha sonra gerekli olan programı indireceğiz. Free Download'a tıklıyoruz ve işletim sistemimize uygun olan uygulama için download tuşuna basarak uygulamayı bilgisayarımıza indiriyoruz. Evet, uygulamamız indi. Şimdi kurulumunu yapmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde onun kurulumunu da gerçekleştiriyoruz ve evet, uygulama penceremiz geldi. Burada daha önce bir hesabımız olmadığı için giriş yap ve kaydol butonuna tıklıyoruz. İstersek yeniden bir kullanıcı hesabı oluşturabiliriz e-posta adresimizde veya bir Gmail veya bir Google hesabımız varsa Google simgesine tıklayarak var olan Gmail hesabımızla daha pratik bir şekilde giriş yapabiliriz TeamLink'e. Biz bu seçeneği tercih ettik. Gmail adresimizi giriyoruz şimdi. İleri diyerek şifremizi de girelim. Evet, bu Gmail kullanıcı adı ve şifremizi girerek TeamLink uygulamasında şimdi oturumumuzu açıyoruz. Evet diyerek indirdiğimiz programda aynı zamanda uygulamamızda açmış olduk oturumumuzu. Bu iş dünyası için hazırlanan bir yazılım olduğu için ders yerine toplantı ifadesini görebilirsiniz. Dersimizi başlatmak için de toplantıyı başlat butonuna tıklıyoruz. Eğer daha önce bir ders oluşturduysak burada ayarlarıyla gelecektir. Ama biz yeni oluşturduğumuz için yeni bir toplantı kimliği oluşturun diyoruz. Toplantı adı kısmına dersimizin adını yazabiliriz. Veya herhangi bir başlıkta yazabiliriz buraya. Diğer insanların doğrudan katılmamaları için bir parola da belirleyebiliriz. Evet, ileri dedikten sonra dersimiz, evet, kameramız da aktif bir şekilde açıldı. Şimdi kısaca uygulamamızın arayüzünü tanıyalım. Neler yapabileceğimizi görelim. Ve öğrencimiz derse nasıl katılacaklar onlardan bahsedelim. Öncelikle sağ taraftaki butonlardan, tabi burada bilmemiz gereken şey öğrencilerin herhangi bir giriş yapmadan, kullanıcı hesabı oluşturmadan dersimizin ID'si ile girebiliyor olmaları.
Öğrencimizle paylaştığımız bu kodla öğrenciler telefon, tablet veya bilgisayarlarından giriş yapabiliyorlar. Ekranımızdaki ilk butonumuz ayarlar. Buradan kamera ve mikrofon ayarlarını yapabiliyoruz. Eğer harici bir mikrofon veya kamera kullanıyorsak seçiyoruz. Katılımcılar kısmında dersimizdeki öğrenciler, bunların ses ve mikrofonlarını açıp kapatabiliyoruz. Sohbetlerde yazılı olarak bir şeyler paylaşabiliyoruz öğrencilerimizle. Davet et kısmında dersimizin ID'sinin yanında bu adresi paylaşarak sosyal medyada veya EBA'da öğrencilerimizin linke tıklayarak doğrudan dersimize ulaşmalarını sağlayabiliyoruz. Bir diğer kısma geçelim. Burada TeamLink'in en önemli özelliklerinden biri dersimizi kaydedebiliyor oluşumuz. Dersi kaydederek öğrencilerimiz daha sonra defalarca dersi izleyip pekiştirebilirler konuları. Bunun için kaydı başlat kısmına tıklıyoruz ve dersimiz kaydolmaya başlıyor. Herhangi bir zaman kısıtlaması olmadığını da belirtelim. Kayıt gibi bir diğer önemli özellik de ekranı paylaş özelliği. Bunu seçerek öğrencilerimize tüm bilgisayar ekranımızı veya seçtiğimiz bir uygulamayı, bir programı paylaşabiliyoruz. Ekran kısmını paylaş dedikten sonra örneğin bir PowerPoint sunumu açıp tam ekran yapıp öğrencilerimizle ekranımızı paylaşabiliriz veya bir internet sitesi üzerinden, EBA üzerinden veya herhangi bir yayın evinin bize sunmuş olduğu materyalleri, içerikleri, soruları öğrencilerimizle böyle ekran paylaş kısmından veya uygulama paylaş kısmından paylaşabiliyoruz. Evet, EBA'yı da aktif bir şekilde kullanabiliriz canlı derslerde. Ayrıca bir video gösterimi yapıyorsak veya farklı durumlarda kameramızı ve mikrofonumuzu da kapalı konuma getirebiliyoruz aynı zamanda. Evet, şimdi isterseniz bir öğrenci katılımı uygulaması yapalım. Öğrencilerimiz nasıl katılacaklar dersimize? Bunun için telefon kullanacağız. Telefonumuza Android veya iOS'ta mevcut uygulaması TeamLink'in uygulamasını kuruyoruz ve uygulamamıza tıklayarak dersimize katılıyoruz. Hemen telefonumuzun ekranını ekranımıza yansıtalım. Şimdi burada TeamLink uygulamamıza tıkladık ve az önce belirttiğimiz gibi dersimizin ID'sini toplantı kimliği kısmına yazıyoruz.
Daha sonra adınız kısmına öğrencimiz adını yazıyor. Biz şimdilik telefon diye devam edelim. Altta iki seçeneğimiz var. Mikrofonu ve videoyu kapatma seçenekleri. Eğer öğrenciler ilk etapta soruları olmayacaksa arka planda bir gürültü oluşmaması için öğrencilerimiz mikrofonu ve videoları kapatmaları veya sadece mikrofonu kapatmaları faydalı olacaktır. Şimdi dersimiz için belirlediğimiz şifreyi de girelim. Ve dersimize bağlanmış olduk. Şu an öğrenci olarak katıldık telefonumuzdan. İstersek ekranımızı paylaşabiliriz, istersek bütün öğrencilerimizin görüntülerini ekranımızda görmemiz mümkün. Biz şimdi ekranı paylaşıp bir PowerPoint üzerinden ders anlatıyormuş gibi bir senaryo üzerinden devam edelim. Bakın telefon uygulamasında da aynı şekilde ekranımız paylaşılıyor. Öğrencimiz ekranını yan çevirse tabii ki tam ekran olacaktır uygulama ve daha net görebilecektir sunumumuzu. Aynı zamanda isterse sesli ve görüntülü olarak derse dahil olup soru sorabilir bütün öğrencilerimiz. Evet, şimdilik kapatalım kısa tutmak adına videomuzu. Evet, bu şekilde öğrenci katılımını da görmüş olduk. Kaydımızı durdurabiliriz. TeamLink ile nasıl bir ders oluşturulabileceğini, nasıl öğrencilerin katılabileceğini anlattık. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler.